Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC24'te paket açılımı yapacağız ve seçmeli paketleri bayağı biriktirdim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayalım bakalım güzel bir şey elde edebilecek miyiz? 86 Mane kadro kurma görevinde kullanabileceğim güzel bir oyuncu. 80'lik oyuncuların çıkması biraz rahatsız edici. Çünkü zaten ben bu paketi almak için minimum 80'lik oyuncular vermişimdir. Evet. Haftanın oyuncusunu seçeceğim. Çünkü lazım. Ve son seçmeli paketimizi açıyoruz. Buradan da reytingi en yüksek olanı seçiyoruz tabii ki. Şimdi iki tane haftanın oyuncusu paketimiz oldu. Küçük üst düzey Elektrum oyuncu paketi açıyorum. Bir şey gelmedi, o yüzden hızlı geçtim. Satılabilen öğelermiş bu arada. Karışık oyuncu paketini de açıyorum. O da satılabilen öğeler. Gümüş oyuncu geldi arkadaşlar. Böyle parlama gri olunca dedim acaba iyi bir şey mi geldi? Ne yazık ki iyi bir şey gelmedi. Bunun bir fiyatına bakalım. 450'ye gitmiyor. O zaman biz 400'e koyalım. Erken satılsın. Paket açılımına hızlıca devam ediyoruz. Karışık oyuncu paketi açıyoruz. Burada bronz hiç beklemeye gerek yok. Hepsini geçtik. Bronz kurt 200'e alan olmuyor. O yüzden ben de hızlı sattı 200'e koydum. 86'ya 2. Bu paket duble walkout olmalı. Liverpool'dan Arnold geldi. Yanında kim var? Rolfo var 87.
Hiç yoktan iyidir ama bir 88-89 gelse iyiydi. Hani 90-91'de de gözüm yok. 80 paket açıyorum. 5 tane oyuncu gelecek. Amerikalı kaleci Witsel miydi? Yok. King Cook geldi. Neyse, en azından bunlar kopya değil. Devam ediyoruz hızlıca. 81'e 2 paket açıyoruz. İsviçre, stoper, Bayern Münih, Eriksson geldi arkadaşlar 83'lük. 1.81'e 2 paketi daha açıyoruz. Portekiz, NOO. Evet, 88'lik Bruno Fernandes geliyor. Oldukça güzel kadro kurmada kullanabileceğim sağlam oyunculardan oldu. El Nesri de 82'lik yanında geldi. 84 bir tane nadir altın oyuncu. Stoper, İspanya, Al Nassr, Laporte mi geldi? 85'lik Laporte'yi de kadromuza kattık. Devam ediyoruz. 83'e 3 paketi açıyoruz. SGK, Asensio geldi 83'lük. 83'e 5 paketi. Almanya, stoper. Bu da iyi bir şey gelmiyor galiba. Günter geldi 84. Yani zaten 83 paketiydi. Böyle bir tık daha üst oyuncular bekliyoruz. 84'e 5 paketi. Duble walkout gelir mi? Bozola. Hayır, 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 hayır. Var zaten. Kopya olacak. Keane geldi. 88. Gozalo kahramanlar. Koke, Toçimendi ve Robbie Keane kopya. Evet arkadaşlar, hızlıca bu 3 oyuncuyu nerede harcayabiliriz diye bakacağız. Şimdi, yani şurada harcayalım diyorum. Olmayacak. Burada da olmayacak. Şöyle bir bakalım.
Yani Makalele'yi almamız çok zor olur. O yüzden bu işe girmek istemiyorum. 88 takası yapalım arkadaşlar. Harry Kane forvetti sanırım. Şimdi 27 tane oyuncu gelecek buradan. Tabii bu yeterli değil. İki tane de 84'lük oyuncularımız var. Onları da şurada harcayabiliriz sanırım. Evet, tam şurada. Biri bakıyorum Tuchmenti, diğeri Koke'ydi. 85'lik bir oyuncu lazım arkadaşlar. Buraya Laporte'yi koyacağız. Şuradan hızlıca inelim aşağı.
Biraz düşük oluyorlar arkadaşlar. Biraz düşük oluyorlar demiştim. Kurtarmadı çünkü. Buradan Eriksen'i koysak yine olmadı. Şuradan da 79'luk bir oyuncu yerine Botman'ı ekledik. Yine olmadı. Şuradaki 79'luk yerine 84'lüğü ekleyelim. Bu kez olacak ve devam ediyoruz hızlıca. Evet arkadaşlar, buradaki paketimiz de geldi. Bunu da hemen açalım. Açıyoruz. Martinez'i alıyorum arkadaşlar. Buradan da bu oyuncuların hepsini kadroya katıyoruz. Paket açılımına devam edeceğiz. Kaldığımız yerden küçük üst düzey elektrum oyuncu paketini açıyoruz. Çok güzel de parlamadı. Hızlıca geçiyorum. Güzel bir şey gelmedi. Bunun fiyatı nedir? 650'ye 700'e gitmiyor. Hemen 700'e satalım ki alan olur. Karışık oyuncu paketi 4 altın 4 gümüş bronzda başladığımıza göre hızlıca geçiyorum. Hepsini kadroya kattım. 27 paketini en son açacağım. Ya da şunu açayım, eğer buradan çok kopya gelmesi 27 paketini açar videoyu sonlandırırım. Güzel bir oyuncu gelmedi bu paketten. Milinkovic Savic yanına Martinez geldi. Duble walkout paketimiz. Böyle bir şey çıktı. Anlamsız bir paket oldu bence bu. Yanına da 85'lik Fowler'i verdiler. Okey'i hemen hızlıca bir kullanalım.
Şimdi şöyle yapacağız. Tabii kaleci yok da şöyle yapalım. Favleri koydum. Koke mi gelmişti? Şunu iptal edelim. Koke'yi de buraya koyduk. 83 ortalamada bir paket. Hayır ya. Rating 83 olmadı bu kez. Olur. Evet, bunu hızlıca. Evet arkadaşlar, 27 paketini açacağım. Koke'yi kadroya kattık. 88'lik oyuncu vermiştik. 27 tane oyuncu almıştık. Bakalım ne geliyor. 83'lük Orjan Zabal geldi. Szymanski 450'ye gitmiyor. O yüzden 400'de satışa koyduk. 600'e gitmiyor. O yüzden 450'ye satışa koyduk. 500'e gitmiyor. 450'ye satışa koyduk. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.